Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin zayıf ekiplerinden Crystal Palace ile ligde şampiyonluk mücadelesi veren Manchester City karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Crystal Palace, deplasman ekibi Manchester City ağırlıyor. Ev sahibi Crystal Palace oyun ve kadro olarak çok sıradan bir ekip. Deplasman ekibi City ise, Arsenal ile evinde berabere kalarak puan kaybı yapma hakkını kullandı ve artık puan kaybı yapmamalı. Bu deplasmanda ben City'nin puan kaybı yapacağını zannetmiyorum. Gollü bir City galibiyeti bekliyorum. Tahmin MS2 Win, 1.5 üst oran 1.33.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.